Bugün bayram, cicilerinizi duydunuz mu çocuklar? Bugün bayram, erken kalktınız mı çocuklar? Bugün bayram, bugün bayram. Sevgili ve pek kıymetli Barış abimizin, Barış Manço abimizin Bugün Bayram şarkısıyla böyle arz-ı endam eyleyim dedim. Bugün bayram, bugün pazar, her pazar olduğu gibi sokaktaki adam, Ali Veli 4950, Ayşe Fatma Göbek Atma karşınızda. Bayram şerifleriniz de hayırlı olsun, sabah şerifleriniz de, pazar şerifleriniz de hayırlı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli. Neler oluyor, neler? Neler yaşıyoruz bu yalan dünyada? Neler bizi üzüyor, neler bizi mutlu ediyor? Bunları hepsini tek tek anlatmak isterdim ama o kadar zamanım yok. O kadar sizin de zamanınız yok. Bugün bayram, çocuklar gidecek, el öpecekler, büyükler birbirini öpecekler, bayramlaşacaklar. O yüzden ben de şimdiden küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öpüyor. İyi bayramlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Kurban kesenler varsa Allah kurbanlarını, kurban ibadetlerini, ya bu arada kurban ibadet mi? Neyse, Allah kabul eder inşallah. Allah bu. Allah bilir ya, kabul eder ya da etmez. Şimdi çok fazla canınızı sıkmak istemiyorum ama şöyle bir bakış atmak istiyorum. Hem günümüze, bugüne, hem de zaten bugün bayram ya, neyin bakışını atacağım ki? Şöyle birkaç gün öncesine kadar bir gitmek istiyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Somali'ye 10 yılda 1 milyar dolar yardım yaptıklarını söylemiş. Yapsın. Helal olsun. Kendini göstermek istiyor. Ben diyor dünya lideriyim. Yaparım. Sorun yok. Ama Sayın Cumhurbaşkanı enteresan konuşmalar da yapıyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki kaybedecek çok şeyimiz var gibi bir şey söyledi. Ben çok merak ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız seçimi kaybetse, diyelim ki kaybetti. Ne kaybedecek? Neyi kaybedecek? Diyorlar ki sarayı kaybedecek. Diyorlar ki 3000 korumasız kalacak. Ondan sonra diyorlar ki hesap verecek. Ha işte bir dakika, bir dakika, bir dakika, one minute demenin tam sırası. Eğer hesap vermekten korkuyorsa, çekiniyorsa Sayın Cumhurbaşkanımız, o zaman hani kendi bir sözü var ya, çiğ yemedim ki karnım ağrısın, ya da hani şöyle diyordu, abdestimden kuşkum yok. O zaman kuşkun yoksa Girersin seçime, paşa paşa kaybedersin ya da kazanırsın. Neyse, Sayın Cımbır Başkanımızı bir kenara bırakalım. Hafta içerisinde şu çok Konya Şehir Hastanesi'nde çok kötü bir şey oldu. Ondan sonra çıktılar doktorlar. Tabii protesto ettiler, eylem yaptılar, yürüyüş yaptılar. Sayın Devlet Bahçeli abimiz, bu Devlet Bahçeli var ya, yavru iktidar öyle diyelim. Yani yavru muhalefet diyorlardı eskiden. O da iktidara, AK Parti'ye, Erdoğan'a, Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cımbır Başkanı'na yanışmış stepne gibi, biliyor stepne olduğunu, çıkıyor bir konuşma yapıyor. Diyor ki, daha doğrusu konuşma mı yaptı yoksa sosyal medyadan paylaşım mı yaptı? Her neyse, yaptıkları yürüyüşün gayrimeşru olduğunu söylemiş. Gayrimeşru derken ne demek istiyor? Gayrimeşru ya da meşru, resmi ya da gayri resmi ne yapmaları lazımdı doktorların? Şimdi doktorlar yürüyor Devlet Bahçeli'ye göre bu yürüyüş, bu eylem, bu protesto ya da 2 günlüğüne işi bırakma şeyi gayri meşruysa ya bu doktorlara saldırmak meşru mu ya Sayın Devlet Bahçeli abi? Bak ben herkese abi demem ama bayram bayram yakışıyor mu böyle konuşmak? Ya ocaklarına ateş düşmüş bir avukat öldü, öldürüldü. Bir de aynı gün doktor öldürüldü, bir de sekreter öldürdü. Sen çıkıp alttan alacağına, yumuşak yumuşak konuşacağına, ha yine yumuşak kelimeler bir şeyler kullanmış orada ama şu, yani yok gayrimeşru değilmiş, miymiş? Ya bir kere de mazlumun yanında olun. Bir kere de garibanın, zorda olanın yanında olun. Yanında olun be abi. Bak ben herkese abi demem ama bazen dilimden kaçıyor. Abi deyiveriyorum hemen böyle. Şimdi Sayın Cımbır Başkanı bir yerde bir konuşma yaptı. Bu Somali ile ilgili, bir de şeylerle ilgili, hani dedim ya az önce çıktı dedi ya işte bu seçimi 2023'te kaybedersek çok şey kaybedeceğiz falan dedi ya. Orada Öz Haseki, Mehmet Öz Posteki. Öz Haseki miydi, Posteki miydi ya? Ha, Öz Posteki Haseki. Her neyse. Ya bir ara Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmuştu. Mansur Yavaş'a karşı olmuştu ama boyunun ölçüsünü aldı gitti. Çıktı bir konuşma yaptı. Şimdi ben de konuşmayı dinliyorum. Diyor ki Ceceli var, Mustafa Ceceli şarkıcı. O Ümre'ye gitmiş. Ümre'de dolaşırken, yok dolaşırken değil. Ümre'yi tavaf ederken, Kabe'yi Ümre'de tavaf ederken, bak tavaf ederken, şimdi gözünüzde canlandırın şimdi. Kabe burada, burada. Sen tavaf ediyorsun böyle, yürüyorsun, tavaf ediyorsun. Sonra birden hani senin beyaz ihramın var ya böyle kıyafetin, ihram yok o normal hacılıkta oluyor. Ümre'de galiba başka bir şey. Burada bir de ay yıldız var Cecelli'nin, ay yıldız böyle nal nal gibi milli Türk bayrağımız var. Sonra bazı yabancı ülkelerden insanlar Türk bayrağını görünce Cecelli'yi tanımışlar. Gitmişler demişler ki Cecelli, yok Cecelli dememişler. Recep Tayyip Erdoğan demişler. Bak ne demişler?
Recep Tayyip Erdoğan demişler. Yani sadece Tayyip, sadece Erdoğan, sadece Recep Tayyip Erdoğan demişlerse vallahi o yabancılara, Asyalılar mıymış, Malezyalılar mıymış, Taylandlar mıymış, nereliymiş, her neyse onlar böyle dediyseler vallahi bravo. Yani sen tavaf ediyorsun, umredesin, sonra bir de bakıyorsun biri geliyor böyle yakışıklı. Mustafa Ceceli yakışıklı abimiz şimdi bak ben herkese abi demem ama Mustafa Ceceli abimiz Allah var yakışıklı adam. Şimdi görüyorlar bir de burada Türk bayrağını görünce bırakıyorlar tavaf etmeyi, hemen oraya geliyorlar. Recep Tayyip Erdoğan'ın adını anıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan olarak. Yani o Asyalılara her neyse her millettense tebrik etmek lazım. Dünyada bizden başka hem Recep'i hem Tayyip'i hem de Erdoğan'ı telaffuz edebilecek çok az insan sayısı var diye biliyorduk. Meğerse çokmuş. Boşuna da dünya lideri demiyorlar Sayın Cımbır Başkanımıza. Neyse gelelim gel gelelim. Neye gelelim? Gelelim gelelim neye gelelim biliyor musunuz? Size bir tanık olduğum bir olayı anlatacağım. Olayı yaşayan birebir mevzuyu yaşayan olaydan duydum. Yani ondan duydum. Bu hani Sayın Cımbır Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan dünya lideri namıyla anılıyor. Bursa'ya gelecekti, bu tramvay açılışı yapacaktı. Bir de ne yapacaktı? Miting yapacaktı. Bursa'da Gökdere diye bir meydan var. Orada miting yapacaktı. Sonra bir de duyduk ki Sayın Cımbır Başkanımız miting yapmaktan ve tramvay açılışını yapmaktan vazgeçmiş. Yerine stepnesi Binali İnali Yıldırım'ı göndermiş. Binali İnali abimiz Milyon Ali, Milyon Ali, Milyon, Binali, İnali değil, dalga geçmeyin. Milyon Ali, Milyar Ali aslında. Bin değil, yani yakışır mı? Koskoca eski başbakanlardan biri, eski şeydi değil mi? Bir sürü şeyi var, bir sürü ünvanı var. Şimdi Sayın Milyar Ali, bin yetmiyor, bin küçük kalıyor. Milyar Ali Yıldırım. O geliyor, tak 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 açıyor ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız neden Bursa'ya gelmedi? Bursalıları bir dert aldı. Acaba Sayın Cumhurbaşkanımız hasta mı? Acaba Sayın Cumhurbaşkanımız bir şey mi oldu? Bir şeye mi küstü? Bir şeye mi darıldı? Neden, neden diye sonra ben duydum. Bakın. Yani yarı şaka, yarı ciddi söylüyorum ha. Şakayla karışık söylüyorum bunları. Çünkü çok önemli birinden duydum. O da AK Parti Bursa Teşkilatı'nda üst düzey bir yöneticiden duymuş. Diyor ki bütün Bursa'daki köylere gitmişler, otobüs göndermişler. Doldurun otobüsü, köylüler gelmeyiz demişler. Ne demişler? Gelmeyiz demişler.
Nereye gelmiyorsun? Koskoca dünya lideri Bursa'da miting yapacak, siz gelmeyeceksiniz. O zaman gelmiyorsanız hepiciğinize 100'er lira veriyoruz demişler. Köylüler yine gelmemişler. Bak iki gözüm önüme aksın. Bunu bana anlatan kişi AK Parti'de Bursa Teşkilatı'nda üst düzey bir abimizin tanıdığı, yani çok emin kaynaklardan edindiğim bir bilgi bu. Sayın Cımbır Başkanı'nın mitingine insan toplayamamışlar. Bak, yarı şaka yarı ciddi. Siz ister bu anlattığımı ciddiye alın, ister şaka zannedin. Ama durum hiç öyle değil. Sayın Cımbır Başkanımız bakmış gibi Bursa mitinginde kalabalık olmuyor, rezil olmayayım. En iyisi siz uyduruverin. Yok şehit cenazesi varmış da o yüzden gelmemiş, saygısızlık olmamış da sanki biliyoruz Sayın Cımbır Başkanımız şehit cenazelerini çok sever. Çok sever. Hemen gider orada elini dayar tabuta, başlar anlatmaya. Biliyoruz daha önce yaptı, yapmışlığı vardır. O yüzden o fırsatı kaçırmazdı. Demek ki şehit cenazesi değil. O zaman ne? Belki de küstü. Bursalılara küstü belki de. Bursalılar yani küsmüş olabilir. Onlar onlara küsmüştür. Ama esas küsen Bursalılar. Bursalılar fena küsmüş vaziyette. Uyandı Bursalılar, uyandı. Hayvan terliği diyor Bursalılar. Biz sana oy veriyoruz. Seni cımbır başkanı yaptık. Seni başbakan yaptık. Ama sen Bursa'ya bir cacık yapmadın. Yaptın yaptın, yaptığın şeyler dökülüyor diyor şimdi Bursalılar. Bak, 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 bak. Bursalılar da uyandıysa, AK Parti'nin kalesi böyleyse o zaman Sayın Cımbır Başkanı 2023'te çok şey kaybederiz der. Belediye başkanlarına bunu der. Kendi milletvekillerine der. Ama acaba kim çok şey kaybedecek? Hı? Kim kaybedecek? İşte bütün mesele bu. Değerli ve pek kıymetli dostlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Bakın ben herkese abi, herkese abla demem. Ama sevdiğime derim. O yüzden ben bütün sevdiklerimin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerimin, küçüklerimin gözlerinden, sevdiklerimin, büyüklerimin ellerinden, yok ellerinden gözleri. Ya her neyse, iyi bayramlar ya. İyi bayramlar. Bak bak bak, montumda, ceketimde düşüyor, düşüyor. Bayramda barışalım. Bayramda küslük olmaz. Ama işte insan ego var ya, bu bencil ego. Ah bu ego, ah bu bencillik, ah ah. Neyse, öpüyorum, hepinizi öpüyorum. İyi bayramlar diliyorum. Öpüldünüz. Haftaya pazar günü kimseye randevu vermeyin. Sokaktaki adam Ali Veli 4950, Ayşe Fatma Göbek Atma yine burada olacak ve kendi kapasitesine, kendi çapında böyle saçma sapan espriler yapacak. Hadi iyi bayramlar, Allah'a emanet olun.